Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Fen Bilgisi Ö A B T çalışma soruları çözümüyle devam ediyorum. Üçüncü sorumuz şöyle. Kalsiyum karbonat içeren yirmi beş gramlık bir numune aşırı H C L sulu çözeltisi içine konulur ve aşağıdaki tepkime sonucu yirmi iki virgül iki gram kalsiyum klorür elde edilir. Tepkime burada verilmiş. Buna göre numunedeki kalsiyum karbonatın kütlece yüzdesi kaçtır? Şimdi hemen tepkimemize bakıyoruz. Bu tepkime yirmi beş gramlık bir numune içindeki kalsiyum karbonatın aşırı H C L ile olan tepkimesi. H C L'nin aşırısı kullanıldığına göre demek ki benim sınırlayıcı bileşenim kalsiyum karbonat ve ne kadar kalsiyum klorür elde etmişim? yirmi iki virgül iki gram. Hemen N eşittir M bölü M A'dan kalsiyum klorür mol sayısını bulalım. Kütlesi yirmi iki virgül iki gram, kalsiyum klorür mol kütlesi yüz on bir gram bölü mol. Evet, bu bunun iki katının onda biri olduğuna göre sıfır virgül iki mol olarak buluruz kalsiyum klorürün mol sayısını. H C L'nin fazlasını kullanmıştık. O zaman bir mol kalsiyum karbonattan bir mol kalsiyum klorür oluştuğuna göre sıfır virgül iki mol kalsiyum klorür sıfır virgül iki mol kalsiyum karbonattan oluşur. Şimdi ben kalsiyum karbonatın mol sayısını biliyorum. Kütlesine geçebilirim. N eşittir M bölü M A'dan. sıfır virgül iki mol olarak buldum. Kütlesini bulacağım. Mol kütlesi kalsiyum karbonatın yüz gram bölü mol. Buradan kalsiyum karbonatın kütlesini yirmi gram olarak buluruz. Benim numunem yirmi beş gramdı. yirmi beş gram numunede yirmi gram kalsiyum karbonat bulunmakta. O zaman yüzde kaçtır kütlece bu numunedeki kalsiyum karbonat? Evet, bu bunun dört katı olduğuna göre X de yirminin dört katı yani seksendir. Cevabımız C şıkkıdır. Gelelim dördüncü sorumuza. Belirli bir sıcaklıkta iki ayrı kapta saf A ve B katılarının sıfır virgül iki molal derişime sahip sulu çözeltileri hazırlanmıştır. Bu çözeltilerle ilgili A çözeltisi elektrolit, B çözeltisi ise elektrolit değildir. Aynı koşullarda bu çözeltilerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A ve B katılarının uçucu olmadıkları ve çalışılan koşullarda bozulmadıkları varsayılacaktır demiş. Şimdi A şıkkına bakalım. A çözeltisinin buhar basıncı B çözeltisininkinden büyüktür. Şimdi saf bir sıvıda bir katı çözünen olduğunda burada buhar basıncında azalma, kaynama noktasında yükselme, donma noktasında da azalma olur.
Ve bu azalma veya artışlar aynı zamanda çözeltilerin derişimine de bağlıdır. Burada her iki çözeltimizde sıfır virgül iki molal, fakat A maddesi elektrolit, yani iyonlarına ayrışarak çözünüyor. B maddesi ise elektrolit değil, yani iyonlarına ayrışmıyor. O zaman A maddesi çözündüğünde sıfır virgül iki molal fakat iyonlarına ayrışarak çözündüğü için ortamda daha fazla iyon derişimi olacak. Yani A çözeltisindeki iyon derişimi B çözeltisindeki iyon derişiminden fazla. Bunu da göz önünde bulunduracağız. Buhar basıncı A çözeltisinin B çözeltisininkinden büyük mü olur? Buhar basıncında ne olur? Düşme olur. Bir çözünen olduğunda saf sıvıda. Hangisinin buhar basıncı daha çok düşer? İyon sayısı fazla olanın. A çözeltisi elektrolit olduğu için burada daha fazla iyon vardı. sıfır virgül iki molal de olsa her ikisinin derişimi. İyonlarını ayrıştığı için A çözeltisindeki iyon sayısı daha fazla. Bu sebeple A çözeltisinin buhar basıncı B çözeltisinden daha düşük olacak. Çünkü buhar basıncında düşme oluyor. Bu yanlış. B şıkkı B çözeltisinin donma noktası saf suyunkinden büyüktür. Saf suda katı bir çözünen çözündüğünde donma noktasında ne olacak? Alçalma olacak. O zaman B katısının bulunduğu çözelti saf suya göre içinde çözünen bir katı olduğundan donma noktası ne olacak? Saf suyunkinden daha düşük olacaktır. Bu da yanlış. A çözeltisinin kaynamaya başladığı sıcaklık saf suyun kaynama noktasından düşüktür. Yine saf bir sıvıda bir çözünen olduğunda kaynama noktasında artış oluyordu. Saf A katısını içeren çözeltinin bu durumda kaynama noktası saf sudan daha büyük olacak. Bu da yanlış. B çözeltisi elektriği iletir demiş. Şimdi B çözeltisi elektrolit değil. Elektrolit olmadığı için de elektriği iletemez. Elektrolitler elektriği iletir. Bu da yanlış. B çözeltisinin donmaya başladığı sıcaklık A çözeltisinin donmaya başladığı sıcaklıktan büyüktür. Şimdi B çözeltisi sıfır virgül iki molal, iyonlarını ayrışmadığı için sıfır virgül iki molaldir derişim. A çözeltisi de sıfır virgül iki molal fakat iyonlarını ayrıştığı için çözeltide sıfır virgül iki molalden daha fazla iyon bulunacak. Bu sebeple A çözeltisinin donma noktası daha da çok düşecek ve bu durumda B çözeltisinin donma noktası A çözeltisinin donma noktasından daha büyük olacak. Bu doğrudur ve cevabımız E şıkkıdır. Evet, gelelim beşinci sorumuza. Aşağıda bazı tepkimeler ve bu tepkimelerin standart entalpi değişimi değerleri verilmiştir. Buna göre aynı koşullarda ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Hemen bakalım. Birinci ifadede H iki O gazı H iki gazı ve oksijen gazına dönüşüyor. Bu tepkimenin entalpi değişimi artı iki yüz kırk iki kilojül mü? Yukarıdaki tepkimelerle ilişkisine baktığımızda şu birinci tepkime Aşağıdaki tepkime ile ilişkili. Birinci tepkimeyi ters çevirip üçe bölersem aşağıdaki tepkimeyi elde ederim. Bu durumda ters çevirdiğim için delta H'ın işareti değişecek. Artı yedi yüz yirmi altı olacak. bir bölü üçte çarptığım için, yani üçe böldüğüm için de bu değeri üçe böleceğim. Ve bu durumda delta H'ını evet artı iki yüz kırk iki kilojül olarak bulacağım. Bu şık doğru. Gelelim ikinci şıkka. Suyun standart molar yoğuşma entalpi değişimi eksi kırk dört kilojül bölü mol mü? Suyun standart molar yoğuşma entalpi değişimi demek, yani suyun H iki O gaz halinden sıvı hale dönüşmesi demek ve bir mol olacak bunlar, çünkü ne diyor? Standart molar yoğuşma entalpisi diyor. Standart dediği için bir olacak bunların katsayısı. Şimdi bu iki tepkimeden bu tepkimeyi elde edebilir miyim? Şöyle yaparım. Alttaki tepkimeyi üç ile çarparım. üç H iki O sıvı, üç H iki O gaz burada var. üç H iki, bunu üç ile çarptığım için bu da üç H iki oldu. üç H ikiler birbirini götürdü. üç bölü iki O iki, burada da üç bölü iki O iki var. Bunlar da birbirini götürdü. Şimdi geriye ne kaldı? H iki O, üç H iki O sıvı ve de üç H iki O gaz kaldı. Bu iki tepkimeyi ne yaptım? Alttakini üç ile çarpıp iki tepkimeyi topladığımda bu tepkimeyi elde etmiş oldum. Şimdi alttaki sayıyı üç ile çarparsam sekiz yüz elli sekiz kilojül çıkar. Sonra da ikisini topladığımda buradan bu tepkimenin entalpi değişimini yüz otuz iki kilojül olarak bulurum. Bana standart molar yoğuşma entalpi değişimini sorduğu için bunların katsayısı üç. O zaman ne yapmam lazım? Bu sayıyı üçe böleceğim. üçe böldüğümde kırk dört kilojül çıkar. Yoğuşma entalpisi dediği için burada sıvıdan gaza geçiş var. Bu buharlaşma entalpisi. Yoğuşma bunun tam tersi olacağı için o zaman eksi kırk dört kilojül bölü mol olacak benim cevabım. Evet, bu da doğru. Üçüncü şıkta H iki O sıvısının standart molar oluşum entalpi değişimi eksi yüz kırk üç kilojül bölü moldür demiş. Şimdi hemen buna bakalım. Standart molar oluşum entalpi değişimi, yani H iki O sıvısının oluşumu şu tepkimenin tam tersi oluyor. Standart molar oluşum entalpisi, yani H iki O sıvısının standart haldeki elementlerinden H iki gazı doğada standart bu halde bulunur. O iki gaz halde doğada standart hali budur. Bu ikisinden bir molünün oluşumu bu tepkimeyi ters çevirdiğimizde H iki O sıvısının standart molar oluşum entalpisi olacak. O zaman bunun ters çevrilmiş hali ne demektir? Eksi iki yüz kırk iki kilojüldür. Yani eksi yüz kırk üç değil ve Bu yanlış oldu. O zaman cevabımız C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.